Ee, şöyle, e, zaten iz olarak ense alandan alınan köklerin yerindeki boşluklar iz olarak kalır bir. Bir de e, ekilen alandaki küçük skar izleri olabilir. Bunları küçültmek ya da yine büyütmek aslında ekip ve hastaya bağlı. Yani hasta önerilere uyar, ekip de doğru tedaviyi uygularsa kesinlikle anlaşılmadan, e, yani kısa kestiğinde bile belli olmadan kalıyor olabilir. Ama eninde sonunda kesinlikle skar oluşur. Çünkü e, bir şekilde oradan dokunun alınması kısmı var. Orada da o boşluğun e, kalması olayı var. Burada o boşluk büyük ya da küçük olması kullanılan tekniğe göre tamamen değişir. E, iki seans yapılıp da ense alanı zayıf olup iki seansın sonunda bile çok e, hiç belli olmayan hatta e, hastalar var. Bunlardan bir tanesi de benim. Hatta e, bunu da şöyle videonun bu kısmına koyabiliriz. E, buradan görebilirsiniz. E, ensede totalde iki operasyon geçirip yedi binin üzerinde greft almamıza rağmen e, skar izleri şu an bile belli olmaktadır.